Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire ile karşınızdayım. Aç anne. Ben video çekiyorum arkadaşlar. Burada amaç insanları öldürmek. Ha, vurdum vurdum vurdum. Eyvah. Şu alttaki can. O iyi siyah. Bu siyah öldürüyorum. Ne güzel. Daha ne isteyeyim? Gördüğünüz önce bizi vurdu ya. Daha ne isteyeyim? En sevdiğim dürbün var. Arkadaşlar az önce yemek yediğim için çok güzel, çok pis bir yemekti. Lazım sürekli oynatıyorum. Ama daha yeni başladım ha. Hmm. İyi dayak yiyeceğiz ama. Ama güzel dayak yiyeceğiz en sonunda. Ama ne yiyeceğiz be? Uh. Ya arkadaşlar ilk yerden tutuyor. Ha. Ben bununla karşılaşmıştım oyunun başında. Şurada ya şeyi var. Ben yanlışlıkla herkese yer katıyorum. Bunu atmayacağız. Direkt böyle bu sayı şeye basınca hemen geçiyor. Burada yüklenmesini bekliyorlar. Bu kaç ya? otuz altı olduk. otuz altıncı olduk ya. Arkadaşlar sesler kimseye söylemeyeceğim ben. Bence oyun bozuk. Bence oyun bozuk. Abone olma tuşu bozuk değil. Niye hala abone olmadın? Oya vanda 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 oya vanda vanda vanda. Arkadaşlar soyum soru soruyorum. Günün sorusu. Su. Şimdi. Bir artı bir artı bir artı çarpı sıfır. Kaç eder? Hesap makinesinden sen bakmayıp cevaplayana arkadaş ekleyeceğim. Böyle bir şey kurdum. İşte oyuna başlarken bundayım. Kişiye tanışır. Sonra bu, bu, bu kostüm almış. Bu kostüm yok. Olmaydı. Bu kıyafeti giyiyoruz. Bayağı bir küçük bu kıyafet.
Bak. Emoji arkadaşlar.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bu böyle konuşuyor arkadaşlar. Yani ben iniyorum, dövüyorum. Dövüşeceğiz. Arabaya bindi, bindi kaçtı. Şuraya da hava attı. Arkadaşlar şimdi soru soruyorum. Sorma. Arkadaşlar. Arkadaşlar olduk be. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir oyun bu. Bir kere bir Roblox videosu çekmiştim. Onu yayınlayamamıştık. Bu Free Fire da iyi. Seviyorum Free Fire'ı. Arkadaşlar şimdi şu eve girip bir şey söyleyeceğim size. Çok önemli. Bana bana çok önemli bir şey. O bu ne? Abone olma tuşu bozuk değil bence bu. Uy. Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli. Sakın bunları gerçek hayatta kullanmayın. Şu an bu, bu oyun ben biraz sıkıntıyım. Yani. Bakın böyle. Bunlar var ya, bunlar çok seviyorum.
Zili çaldı da. Anam bu. Zil çaldıyan şey. Anne bunda. Arkadaşlar öldürdük. Şu an bakın şu kırmızı yerde tek kişimiz. Şu mavi yerde de kaç insan oldu nasıl? Şu anda otuz dört kişi var. Oyunda otuz dört. Bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Say bakalım. altmış. Anam. Kaskı da. Şu anda iyiyiz. Şu anda korumadayız. Bizden bazı insanlar kaçıyor. Benden korkuyor. Arkadaşlar ilk başta ben bu burada ne oluyor? Mesela ya şu zehir gibi bir şey var. Mesela şu he. Şunun içine giyince yani şuraya içine giyince canımız gidiyor. Yani şuraya gidiyor. Şu an benim canım biraz gitmiş. Hmm. Ben şuraya gitsek. Aa ben de ben ne diyorum? Şurada dönmüş. Böyle bir hmm. Bu yanımıza gelmiş ya. Uf. Arkadaşlar ben de videolarda niye konuşuyorum artık. Arkadaşlar bir, iki, üç. Hepinize arkadaşlar. Doğru. Onu ben ne söylemiştim? Videonun başında söylemiştim doğru ya. Arkadaşlar kafa gidiyor.
Abone olma tuşu bozuk değil. Niye arıyor abone olmadın ama? Abone olma tuşu bozuk değil ya. Uyuvundu vundu vundu. Ha. Kendi başına git. Çok iyi. Diyeyim. Olsun. Şu kapattık. Ne yapıyoruz? Şu Dok biz. Ben bir ben bir tane şöyle bir şey istiyorum. Bakın. Bence işte şöyle bir özel güç olmalıydı. Ama şöyle bir Robux gibi bir şey. Yani Poya yedi. Elmas. Ya elmas. Şimdi ölmemek iyi bir şey. Bize drop drop orada hemen oraya gideceğim. Arkadaşlar bu arada ben Kerem. Abimle videoyu çekiyoruz işte.
Kardeş o benimdi. Saldır. Canım. Oh. Sikink. yirmi sekiz. Dört kişi kalmış oyunda. Üç. Ya öldük. Arkadaşlar öldük. Aa, beni buradan öldürmüş. Ben burayı biliyorum. Az önce gitmiştik. Drop'la. Son kaçıncı olduk? Bir kere kendimi kapattım. Dördüncü olmuşuz. Arkadaşlar çok uzun bir video olmuş olabilir. Bence çok uzun oldu.
Son maçı mı oynasak? Son maçı oynuyoruz. Yok lan. Birinci oyana kadar arkadaşlar bu oyun oynanacak. Evet, şuna sağdasın. Sen itsin it. John. Arkadaşlar yanlış dedim. Arkadaşlar lütfen bunu anlayın. Benim baş bu videoya ya arkadaşlar bu videoya şunu söyleyeyim. Bu videoya on bin like gelirse on bin bu videonun en uzunu gelecek ve bunu bir gün bir günde iki, iki tane yapacağım. Bayağı. Yani öyle yapıyorum. on bin like gelirse. Yok lan. üç bin like. üç bin milyon trilyon. Tamamdır. Bu kadar like. üç bin milyon trilyon değilse bu videonun bu kadar önce söylediğim gibi devamı gelecek. Açın paraşütlerinizi açın. Arkadaşlar ben şimdi bir çılgınlık yapayım mı? Şimdi. Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum bizim odaya. Bakın bizim odanın ışığı bozuldu. O yüzden ona bir yanlışlıkla kırdım. Yemin edeyim ki böyle. Yemin ediyorum bakın yemin ettim. Yemin etti bu defa büyük yumruklar. İşte ovaya kaptı büyük yumruklar. Yemin etti bu defa. Eyvah. Arkadaşlar bakın. Çok büyük değil.
Uy. Arkadaşlar sıfır fay kişi kesin kazanacağız. Kesin, çünkü çok yüksek. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Zehirde ben hiç şaka. Amacımız bizim ne olsun biliyor musun? Amacımız birinci olmak. Kafayı koydum birinci olmayı. Kafa birinci olmak gözüm üstünde. He. Yok. Arkadaşlar şu anki oyunuma bakın. Ben şu anda tırstım. Hop. M C M C bacı. Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Beni vurdu. Yok artık ama. Yani. Ben de hiç görmedim ya. Canıma da hiç bakmadım arkadaşlar. Bence bu oyunun kazan. O kız öldürüyor. Hadi öldür. Ay ay. Ben bu pembeyi düşünüyorum. Bakayım birinci mi olacak diye bakayım. O birinciyi öldürdü. Ona bir like atayım ya. İnsan paylaşımı da yaptım. İyi yaptım ama. Ay ya, keşke atmasaydım. Psych. Bismillah. Arkadaşlar video bitiyorum artık. Çok uzun sürdü. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Son sorumu soruyorum. Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Hmm.
Acaba onu. Tamamdır. En zor soru geldi. Benim en sevdiğim şarkı hangisi? En zor soru işte bu. Şimdi görüşürüz ve bay bay. Abi. Abi videoyu kapat.
Kızarmış ve şişmişti. Ayrıca bacaklarında ufak yaralanmalar vardı.
Videoyu kapat. Bitti video.
Yetkililer kedinin gözlerinden bir tanesini de dövüş esnasında kaybetti.